Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Kısasun Nebiyyin, Peygamberlerin Kıssaları adlı eserimizin 9. bölümüne gelmiş bulunmaktayız. 9. bölümümüz Davetü İbrahim'e, İbrahim'in daveti, İbrahim'in çağrısı. Ve da'a, davet etti. Buradaki vav atıf harfi. Da'a, davet etti. Fiil mazimiz. İbrahimu, İbrahim. Kim davet etti? İbrahim fail. Kimi davet etti? Kavmehu, kavmini, halkını, yani kendi. Buradaki zamirimiz İbrahim'e dönüyor. İbrahim halkını, kavmini davet etti. İlallahi, Allah'a davet etti. İlah harfi cer, Allahi lafzen kesra ile mecrur, ilahın cer etmiş olduğu isim lafzatullah, ilah Allah lafzıyla birlikte car mecrur oluyor. Car mecrur olarak da da'a fiilinin mef'ulün bi gayri sarih oluyor. Ve atıf harfi mena'a, men etti. Mena'a fiil mazi. Kim men etti? Gizli öznemiz, gizli failimiz hüve. O yani İbrahim kimi? Hüm, kavmini davet etti. Men etti. Evet, mena'a men etti. Hüve o İbrahim, hüm kavmini. Neden? Min ibadetil esnami. İbadetil esnam izafet. Yani burada isim tamamlaması demiş olduğumuz putlara ibadetten men etti. İbadetu muzaf oluyor. El esnami muzafun ileyh. Kale dedi. Kim dedi? Failimiz geliyor. İbrahimu İbrahim. Kime dedi? Mef'ulü li kavmihi, kavmine, halkına dedi. Ma ta'budune. Neye ibadet ediyorsunuz? Ma ta'budune. Neye ibadet ediyorsunuz? Kalu dediler ki, kim dedi? Kavmi dedi. Na'budu, ibadet ederiz. Asnamen, putlara. Asnam sanemin cemisi oluyor arkadaşlar. Buradaki konumu na'budu fiil, fiil muzaridir. Abede ya'budu ibadeten. Na'budu biz ibadet ederiz. Kime? Asnamen mef'ul geliyor putlara.
Kale dedi. İbrahimu İbrahim dedi. Hel, burada hel istifham yani soru edatı mi, mı manasında. Yesme'une duyuyorlar mı o putlar? Küm sizi. Yesme'une fiili muzaridir, cemidir, cem müzekker burada. Küm de arkadaşlar mef'ul oluyor. Buradaki failimiz yesme'une vav hüm manasında yani onlar oluyor. Onlar duyuyorlar mı? Küm sizi. Evet, hel acaba mi mı yesme'une duyuyorlar mı putlar? Hüm küm sizi. Küm de mef'ul oluyor. Küm sizi iz o vakitte ted'une dua ettiğiniz vakitte yani dua ettiğiniz zaman siz buradaki vav yine karşımızdaki muhatap olan kişilere söylediğimiz zaman ne yapıyoruz? Ted'une cemi müzekker muhatap oluyor buradaki fiil muzarimiz. Da'a yed'u ted'une. Yani siz davet ettiğiniz zaman, dua ettiğiniz zaman evet o putlar yesme'une duyuyorlar mı putlar? Küm sizi, küm de mef'ulün bih oluyor arkadaşlar. Ev veya yenfe'une yine aynı şekilde cemi gelmiş. Fayda veriyorlar mı? Küm size. Küm de zamirdir, muhatap zamiri. Cemi müzekker muhatap zamiri küm size. Buradaki durumda mebni olduğu için zamirler mebnidir ve mahalli irab alırlar. Mahallen mensup. Yenfe'une fiilimizin mef'ulün bihi oluyor, nesnesi oluyor. Peki yenfe'une failimiz de burada vav'dır. Hüm manasında onlar yani. O putlar size fayda veriyor mu? Ev veya ev atıf harfi yadurrune. Darra yadurru zarar vermek. Yadurrune o putlar size zarar veriyor mu? Yadurrune de fiil muzari cemi müzekker. Kalu dediler. Bel bilakis vecetna vecede vecetna fiili mazi arkadaşlar. Vecettü ben buldum. Vecetna biz bulduk. Kimi? Mef'ul geliyor. Aba ena. Babalarımızı, atalarımızı biz bulduk. Burada vecede fiil mazi dedik. Na failimiz oluyor. Aba ede mef'ul oluyor. Mef'ulün bir. Burada izafet var biliyorsunuz. İzafet tamlaması. İsim tamlaması. Aba e muzaf. Na aba e'nin muzafın ilahı oluyor. Kezalike bu şekilde yef'alune yapıyorlar. Yani böyle bu şekilde yaparken biz babalarımızı bulduk manasındaki burada yef'alune de gördüğümüz gibi fiil muzari cem müzekker. Kalu dediler ki bel bilakis vecetna biz bulduk aba ena babalarımızı kezalike bu şekilde yef'alune yapıyorlar. Yani böyle putlara ibadet edip dua ederken biz onları bulduk. Kale dedi. İbrahimu İbrahim fiil fail.
Fe ene ben la a'budu ibadet etmiyorum, etmeyeceğim de diyebiliriz. Hâzihil asnâme bu putlara ibadet etmeyeceğim. Bu putlara ibadet etmiyorum. Bel bilakis ene ben aduvun düşmanım lihâzihil asnâmi bu putlara düşmanım. Burada arkadaşlar hâzi ismi işaretimiz, ismi işaretin burada müfret müennes gelmesi el asnami putların gayri akil akılsız çoğul olmasından dolayıdır. Ene ben, biliyorsunuz eneler arkadaşlar hepsi zamirdirler. Evet, burada mahalli irab alırlar ve hepsi de müpteda konumundadırlar burada. Müpteda da biliyorsunuz merfudur. Yani hepsine mahallen merfu müpteda deriz. E'budu fiil muzari. Abede ya'budu, e'budu ben ibadet ediyorum. Kime? Rabbel alemine, alemlerin Rabbine. Rabbel alemine de izafet. İsim tamlaması arkadaşlar. E'budu fiil muzari. Nefsi mütekellim vahde, yani ben ibadet ediyorum. Konuşan mütekellim kişi. Evet, buradaki öznemiz, gizli öznemiz ene. Yani ben. Rabbe de burada e'budunun mef'ulün bihi oluyor. Rabbe aynı zamanda muzaftır. El alemine Rabbenin muzafı ileyhidir. Muzaf ileyhler mecrurdur. Peki buradaki cer alamet nedir? Cer alameti cemilerde arkadaşlar. Cemi müzekkerlerde ya iledir. Ellezî o Allah ki, o alemin Rabbi ki halaka yarattı ni beni. Fe huve o yehdini oluyor. Beni doğru yola iletir. Yani beni yaratan ve beni doğru yola iletendir. O benim Rabbim. Vellezî yine o Allah ki huve o evet yut'imuni beni yedirir, doyurur ve yeskini ve beni suya kandırır. Ve izâ meriltu hasta olduğumda, meriltu fiil mazidir. Ben hasta olduğumda İzâ şart edatıdır. Fe şartın cezasına gelen fa'dır arkadaşlar. Fa cezayı huve o Allah. Ben hasta olduğum vakitte o Allah yeşfini bana şifa verendir. Vellezî o Allah ki yumitu öldürür. Huve o Allah ni beni thumma sonra yuhyini sonra da beni dirilten, diriltecek olan da odur.
Ve inne, evet. Şüphesiz ki el asname putlar. Burada inne ismin nasb haberin refeden amillerimizden. Aynı zamanda bunlara fiile benzeyen harfler diyoruz. El asname innenin ismi oluyor. La tahluku fiil olarak innenin haberi. La tahluku yaratmazlar. Yani yaratamazlar. Hiye o putlar ve la tehdi doğru yola da iletemezler. Hiye o putlar. Her ikisinin de faili gizli fail olan hiye. Ve inneha şüphesiz ki o putlar la tut'imu doyuramaz ehaden hiç kimseyi. Burada ehaden mefuldür. Ve la teski ve kimseye de su içirip kandıramazlar. Yani buradaki suya kanmak. Saka yeski sulamak, su vermek, suya kandırmak. Kimseye de evet kimseyi doyurup hiç kimseyi doyurup ona su verip sulayamazlar, suya kandıramazlar. Ve izâ merida, evet yine şart edatımız hasta olduğu zaman merida fiil, ahadun failimiz geldi. Bir kimse hasta olduğunda fehiye, hiye nereye dönüyor? Putlara. Niçin müfret müennes geldi? Çünkü putlar gayri akildir. Cemilerin gayri akil olan cemiler müfret müennes hükmündedir dedik. La teşfi şifa vermezler, şifa veremezler. Ve yine atıf harfimiz inneha şüphesiz ki o putlar la tumitu öldüremez. Hiye o putlar ahaden mef'ul geldi hiç kimseyi ve la tuhyi o putlar hiç kimseyi diriltemezler. Evet, 9. bölümümüz bitti. 10. bölüm Emamel Melik, kralın karşısında. Kâne vardı. Kâne nakıs fiildir. Fil medineti şehirde vardı. Şehirde vardı. Melikun bir kral. Sıfatı geldi öyle kral ki kebirun büyük cidden gerçekten büyük bir kral vardı. Ve zalimun ve zalim idi. Cidden gerçekten de evet burada atıfla sıfat yaparız. Kebir büyük bir kral ve zalim zalim bir kral vardı. Cidden gerçekten zalim olan bir kral vardı. Bu zalimi de melikünün sıfatı yaparız. Ve kâne idi ennasu. Evet kâne ennasu. Ennasu kânenin ismi oluyor. Kâne nakıs fiil dedik. İsmini ref, haberini nasbeder. Peki haberi nerede? Haberi de fiil.
Buradaki fiil, fail cümle olarak kânenin evet haberidir. Yescudune secde ediyorlardı. Yescudune secde yescudu cemi müzekker arkadaşlar. Değil mi? Cemi müzekker gayip. Burada secde ediyorlardı o insanlar. Buradaki failimiz vav, hüm insanlara dönüyor. Hüm manasında insanlara dönüyor. Lil meliki krala secde ediyorlardı. Ve atıf harfi semi'a duydu. El meliku kral neyi duydu? Enne ismiyle haberle birlikte semi'nin mef'ul oluyor. Enne İbrahim'in olduğunu, yescüdü secde ediyor lillahi Allah'a ibadet secde ediyor olduğunu, İbrahim'in Allah'a secde ettiğini duydum. Ve la yescüdü secde etmediğini li ehadin hiç kimseye, yani Allah'tan başka hiç kimseye secde etmediğini duydu. Fe, fa'yı takibiye, atıf harfi gadibe. Hemen ardından öfkelendi. El meliku gadibe fiil mazi. Failimiz geldi. El meliku kral. Kral öfkelendi ve talebe talep etti. İstedi. Hüve o kral. Kimi? Meful geldi. İbrahim'e, İbrahim'e. Ve atıf harfi ca'ya geldi. İbrahimu, İbrahim geldi. Ve kâne idi İbrahim, İbrahim la yahaf korkmuyor idi. Ehaden hiç kimseden illallah Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyordu. İlla istisna harfi. Allah'e de ehadenden yani burada müstesna olmuş arkadaşlar. Kâlel melik. Kral dedi ki men rabbuke. Men kimdir rabbuke senin Rabbin? Ya İbrahimu. Ey İbrahim. Men soru edatı arkadaşlar ve burada öne geçmiş haberdir. Kimdir manasında rabbuke de muahhar müpteda sonra gelmiş, sonradan gelen müptedadır. Ya İbrahimu derken ya nida harfi, İbrahimu da münada yani nida edilen, çağrılan kişi. Kale dedi İbrahim'u İbrahim, Rabbi benim Rabbim Allahu Allah'tır. Bunu geçerek okuduğumuz zaman Rabbi Allahu deriz. Rabbi benim Rabbim Allahu Allah'tır. Beraber okursak Rabbi Allahu Rabbim Allah'tır dedi. Kâlel meliku kral dedi ki menillahu Allah kim? Men kimdir? Soru edatı. Allahu Allah Allah kimdir? Ya İbrahim, ey İbrahim Allah kimdir? Kale İbrahimu İbrahim dedi. Ellezî Allah o kimsedir ki yuhyi diriltir ve yumitu öldürür. Kâlel meliku melik dedi ki ene uhyi ve ümit. Ene ben uhyi diriltirim ve ümitu öldürürüm dedi.
Ve da'a çağırdı. Kim çağırmış? Fail el meliku adam. Kimi? Racülen bir adamı ve katele öldürdü. Katele öldürdü. Kim? Melik. Kimi? Hü o adamı öldürdü. Ve da'a çağırdı. Yine melik yani kral. Kimi çağırdı? Mef'ul geliyor. Racülen bir adam, ahara başka bir adam çağırdı. Ve terake bıraktı hü adamı. O adamı da hür bıraktı, serbest bıraktı. Ve kale dedi ki o kral ene ben uhyi diriltirim ve ümitu ve öldürürüm. Kateltü katele yaktülü kateltü ben öldürdüm. Fiil mazi tü fail. Kimi racülen bir adamı öldürdüm ve terektü serbest bıraktım. Racülen bir adamı serbest bıraktım. Ve kâne idi el melikü melik beliden cidden gerçekten. Evet, burada beliden arkadaşlar yani akılsız manasında, beyinsiz, geri zekalı gibi manaları geliyor. Evet, kral akılsız idi gerçekten. Ve kezalike bu şekilde dir. Yani aklı kıttır. Küllü müşrikin her şirk koşanında durumu bu şekildedir. Ve erade irade etti, istedi İbrahimu İbrahim en yefheme anlamasını el meliku kralın anlamasını istedi. Buradaki erade arkadaşlar vav harfi atıf erade fiil mazidir. İbrahimu fail en yefhemel meliku cümlesi komple eradenin mef'ulüdür. Ve yefheme ve anlamasını istedi. Kavmuhu kavminin de anlamasını istedi. Fe ardından kale dedi İbrahim lil meliki krala fe innallâhe şüphesiz ki Allahu Teala ye'ti getirir bir şemsi güneşi minel meşriki. Allahu Teala güneşi doğudan getirir. Doğudan onun doğmasını sağlar. Fe'ti öyleyse fe'ti sen de getir bakalım biha o güneşi minel mağribi sen de güneşi batıdan getir dedi. Fetehayyara şaşırdı el meliku kral ve sekete sustu. Ve hacile utandı, mahcup oldu el meliku kral ve ma vecede bulmadı yani bulamadı cevaben hiçbir cevap bulamadı. Evet, bu bölümü de bitirmiş olduk. Son bölümde arkadaşlar son cümlemizi bir tahlil edelim. Vav harfi atıf hacile yakcelu utanmak manasında fiil maz utandı. Failimiz el meliku kral. Vav harfi atıf ma nefi maz.
Yani olumsuzluk ifade ediyor. Vecede buldu, ma vecede bulmadı demek. Kim bulmadı? Bunun vecedenin faili hüve kral. Kral bulmadı yani bulamadı. Cevaben de neyi bulamamış? Cevaben hiçbir cevap bulamadı. Burada da cevaben gördüğünüz gibi lafzan fetha ile mensup olmuş ve ma vecede fiilinin mef'ulün bihi yani nesnesi olmuş durumdadır. Evet, 9 ve 10. derslerimizi bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde Allah nasip ederse 11 ve 12. dersleri işleyeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başarılar diliyorum.